Size bu plastik kalemden bahsetmek istiyorum. Bu plastik kalem herhangi bir kırtasiyede bulabileceğiniz on liralık bir kalem. Bu plastik kalemin benim için özel bir anlamı var. Babamı kalp krizinden kaybettim iki bin on iki senesinde. Babam evde bulmaca çözerken hayatını kaybetti. Babamın işlemlerini yaptıktan sonra, yani onu gömdükten sonra evi toparlamak için onun evine gittim. Masasının üzerinde bulmacayı ve bu kalemi buldum. Bu kalem bulmacanın üzerinde duruyordu. Onun terliklerini giydim. Onun oturduğu sandalyeye oturdum. Bulmacada kaldığı yeri bulmaya çalıştım. O bulmacayı tamamlamak istiyordum. Babamı yeni gömmüştüm. Bulmacayı tamamlamak isterken, onun kaldığı yeri bulurken aklımda başka hiçbir şey yoktu. Bu kalemle o bulmacayı tamamlayayım, böylece babama veda edeyim düşüncesi vardı. Babama veda düşüncesinden yola çıkarken de derdim şuydu. Acaba ne hissetti bu bulmacayı çözerken? Acaba ne düşündü? Son anlarında ne düşünmüştü idi derdim. Oturdum. Onun terliklerini giydim. Onun oturduğu sandalyeye oturdum. Bulmacada kaldığı yeri bulmaya çalıştım. Buldum. Çengel bulmaca. Çengel bulmacada böyle kareler vardır. Karede şu yazıyordu. Tutsak olmayan, bağımsız. Babam onun karşısındaki karelere oğlum yazmıştı. Benim adım Özgür. Bu kalemin benim için böyle bir anlamı ve böyle bir değeri var. Şimdi bu hikayeyi anlatmadan önce bu kalem sizin için herhangi bir kalemdi. Bu hikayeyi anlattıktan sonra bu kalem sizin hiç unutmayacağınız bir kalem oldu belki de. Yani bu kaleme ben anlattığım hikayede sizin duygusal yatırım yapmanızı sağladım. Duygusal yatırım belki hoşunuza gitmeyebilir. Hem duygusal hem yatırım var içinde diye. Ama biz hayatımızda birçok şeye duygusal yatırım yaparız. Ve bunu sağlayan şey de arkasındaki hikayedir. Duygusal yatırım yaptığımız şey bizim için çok değerli ve çok anlamlı olur. Bu kalem gibi. on liralık kalem bir anda sizin gözünüzde başka bir yere geçti. Başka bir safhaya geçti. Adeta bir portal açıldı. Başka bir kalem oldu bu. Eğer hikaye anlatmayı önemsiyorsanız değeri, bir şeyin değerini arttırmayı, bir şeyi daha değerli yapmayı da önemsiyorsunuz demektir. Hikayenin gücü budur. Bu kalem sizin için artık on liralık kırtasiyede satılan plastik bir kalem değil. Her şeyin anlamı hikayeyle değişir.